Süpermarkete geldim şu anda. Buradaki fırın malzemeleri var. Ruble fiyatları. bir, bir dolar altmış ruble arkadaşlar. altmışa böldüğünüzde dolar fiyatı. Kruvasanlar dört dolar. Burası bir tık pahalıymış. Mesela şu tartlar iki yüz ruble. üç buçuk dolar falan. Burada sandviçler var. üç yüz ruble. Kahvaltıyı bu şekilde çözebilirsiniz. Kahveler iki yüz bandında. Yine altmışa böldüğümüzde üç buçuk dolar falan. Burası şey, Makro Center tarzı bir şey. Ürünler, paketler hep şovlu. Aa, muz güzelmiş. bir dolar bile değil. yetmiş beş sent falan. Karpuz bir dolar on sent gibi. Muz alabilirim. Bu çıkayım da yan tarafa gideyim ya. Kazık baba burası. Bura Türkiye'nin şeyi, Makro Center'ı. İleride bir market daha var. Burası daha ucuz yollu. Oraya bakarız.